Arkadaşlar, dağları tefekkür edebileceğimiz en güzel şehirlerden biri olan Amasya'dan selamlar. Cenab-ı Hakk'ın kudretinin göstergesi olan dağlar bizleri tefekkür yolculuğuna davet ediyor. Peki o kadar haşmetli olan bu dağlar başıboş mu? Elbette hayır, başıboş değiller. Şöyle ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Mekke'den hicret ettiği ve küffarlar takibe çıktıkları vakit Sebir namındaki dağa çıktılar. Sebir dedi, Ya Resul, benden ininiz, korkarım benim üstümde sizi vururlarsa Allah beni tazip eder, onun için korkarım. Cebeli Hira çağırdı, Ya Resulullah, ileye bana gel. Bu sır içindir ki ehli kalp Sebir'de havf ve Hira'da emniyet hissederler. Bu misalden anlaşılır ki o koca dağlar birer müstakil abdir, müsebbihtir ve vazifedardır. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı tanır ve severler, başıboş değiller.